Son bir hikayem var. Sonu mutlu bitmeyen ama içinde hep mutluluk olan bir hikaye. Bu hikaye bir masal ile başlar. Ve masal gibidir gerçekten. İçinde pembe bir tavşan, siyah bir serçe olan bir masal. Küçük bir kız, korkunç bir deniz ve şiir olan bir masal. Ve bir adam ve bir kadın ve sonu hüsran olan bir aşkın masalı. Her masal gibi bunda da bir tarih yoktur. Evvel zaman içinde, kalbur saman içindedir. Bir mekanı yoktur. İki dağın arasındaki bir vadide yaşanır her şey. Lütuf adında bir adam, Kumsal adında bir kadına aşık olur. Ve her şey böyle başlar. Kavuşmak değil, aşık olmak bile hayaldir o zaman. Ama gerçekten sevene her şey mümkündür. Kumsal saraydan bir zindandadır. Her şeyi var görünür. Ama etrafındakiler sahtedir. Onu sevenlerin hali sahte, ona gülenler, o gülüşler hep sahtedir. İçinde koca bir kış vardır, yanaklarında bahar olsa da. Gözleri hep yollardadır, beklenen yolda olmasa da. Bir gece orman uyur, zaman uyur, sokak uyur, insanlar, kediler, pencereler uyur. İki kişi aynı rüyayı görür, aynı sevdaya düşer, aynı cefaya namzet olur. İki kişi aynı rüyayı görür, bitmesini istemedikleri bir rüya.
Sonra uyanırlar. Orman uyanır, kuşlar uyanır, insanlar uyanır, zaman uyanır. Kumsal korkar Lütfun cesaretinden. Çünkü bilir almaya geldiğinde kaybedeceklerini. Ve zindana razı olur. Olmasın diye sevdiğine bir şey, çok şey kaybeder der. Anlamadığı bir şey vardır. Lütfun kumsaldan başka kaybedeceği bir şey olmadığı gerçeği. Ama ispat ister. Zaman ispat ister, orman ispat ister, kediler ispat ister. Lütuf dalar ormana baltasıyla, girer zamana kırık bir saati ile, kedilerin dilini öğrenir ve insanlara karışır acıklı bakışlarıyla. Orman dize gelir, zaman insafa, kediler bile anlar, insanlar bile fark eder. Ama kumsal anlamaz. Zaten bilinen bir şey anlanmaz. Sonra Lütuf gider yapayalnız bir adaya ve bağırır denize, bağırır sevdayı anlatan her kelimeyle, gözyaşlarıyla beslediği kelimeleriyle. Koca deniz dalgalanır, dalgalar avuçlar o kelimeleri. Kumsalın penceresinin duvarına vurur. Kumsal duyunca gözleri kararır, yüreği yangın yeri, bırakır kendini dalgaların avuçlarına. Ki zaten ruhu dalga dalga, mevç mevç, hercümerc olmuştur. Sonra siyah bir serçe konar o kızın parmağına. Masal burada biter. Şiir de. Söylenecek her şey söylenmiştir çünkü. Son bir hikayem var. Sonu mutlu bitmeyen ama içinde hep mutluluk olan bir hikaye. Bu hikaye bir masal ile başlar ve masal gibidir gerçekten. İçinde pembe bir tavşan, siyah bir serçe olan bir masal. Küçük bir kız, korkunç bir deniz ve şiir olan bir masal ve bir adam ve bir kadın ve sonu hüsran olan bir aşkın masalı.